Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni gelen güncellemeyeceğiz. Aslında dün gelmişti ama kreatörler için dünden önceki gün geldi. Ben dün demiştim ama video bana çok uzun demiştim. Arkadaşlar burada artık sizlerle canlı yayında yapabileceğiz. Şimdi güncellemeye bakalım. İlk mağazaya bakmak istiyorum. Yani şöyle bir şey gelmiş. Burada kıyafetler gelmiş. Ben sadece bu, bu, bunu beğendim burada. Bunda da bu, bu, bunu beğendim. Bence çok güzel, tatlı ama şu saç yani nasıl bir saç çok anlayamadım. Şu sağlık dostu mobilyalarını ayrıca ben asla elli elmas vermezdim. Bunlar çok güzel kahvaltı dostları. Ben bir tane almıştım ve açtım. Sosis köpek çıktı. Şöyle. Yani bunlar altı, beş gün on dört saat sonraya gidiyormuş. Ben şu dinozor paketinde bu kostümü çok sevdim. Ayrıca bu ve bu en sevdiğim bu. Çok tatlı. Şurada dinozorlar gelmiş. Bu bende zaten vardı ama bunu şuna karşı takas ettirdim bugün. Bu arada Glitch koca kötü kurt paketi on bir gün on yedi saat sonra gidiyormuş. Normal Glitch sette on bir gün on yedi saat sonra gidiyormuş. Yani bakalım başka bir şey. Bu bence bu pet güncellemesi diye düşünüyorum. Bunları ben hayatta yüz kırk elmas vermem. Burada petler var. Siyasi bende vardı. Yılbaşından saklıyordum. Ama ay yılbaşı diyorum ya, Cadılar Bayramı. Siyasi sadık dostunu saklıyordum ama geri, geri gelmiş. Ben de üç Sivri Baş, üç boynuz ve pofuduk dinozorlar var bende zaten. Başka bir şey gelmemiş. Şimdi biz normal P K X D dünyasını inceleyelim. Şöyle çiçekler inek sütünün içinden çıkmış. Arkadaşlar burada bu güncellemede tavukları yakalıyoruz. Ne? Arkadaşlar kreatör paketiymiş. Arkadaşlar, İnanamıyorum. Bu arkadaşlar bu gördüğünüz var ya, bu az önce gördüğünüz kişinin kreatör paketiymiş. Şaşırdım biraz. Gündüze sabitleyeceğim. Gündüze sabitle, tamam. Arkadaşlar bu arada nerede dur? Nereye gitti petim? Petimi yediler. Heh. Arkadaşlar huysuz ayıcığım ben asla büyütmeye düşünmüyorum. Çünkü üçüncü seviye çok değerli bence.
Ona paylaşımcı ayıcı aldım. Ben altmış üç tane tavuk yakaladım. Şu sahil acayip değişmiş. Bir tane balık tutan farklı balık gelmiş midir? Gelmemiştir bence ama yine de tutalım be. Bakalım ne çıkacak. Ama tutabilecek miyim onu da bilmiyorum. Tutamayabilirim arkadaşlar. Bu balık çok hızlı gidiyor. Bu çok, bu çok sanırım değerli bir balık. on bir balık vardı, ona bakayım durun. Kaç balık gelmiş mi? Ay yanlış yere girdim. on bir balık vardı. Aha, on ikinci balık da gelmiş. Tamam, şu koltuklar gelmiş ama bunun içine girdik de nasıl çıkacağız? Şu çok güzel masa fincan. Şöyle petim de yanımda uyuyor. Bence gayet güzel. Sahil çok güzel. İşte arkadaşlar şu tavuklardan yakalıyoruz. Şöyle oturayım içine yanayım. Arkadaşlar böyle sizi çok seviyorum. Ama arkadaşlar bir şey soracağım. Bu videoyu beğendiniz ve abone oldunuz mu? Abone olup like atmadıysanız hemen atın ve at, yani hayır, kafam karıştı. Beğenin ve abone olun işte. Sizi çok seviyorum. Şimdi arkadaşlar şu, buradan yani burası sütle kaplanmış. Bakalım başka için başka bir şey gelmiş mi buraya? Yok, gelmemiş. Konfeti alayım. Patlatacağım. Pıt. Konfetlere bayılıyorum burada. Çok güzel yani. Mağaraya bir şey gelmiş mi bakalım. Arkadaşlar bu arada bir tane kutular var. O kutuları alınca böyle çok değişik pet botlar geliyor size. Durun mesela bu, bu ben almıştım, bu yüzden bana şu an gelmiyor. Mesela benimkinin içinden bir tanesinden kara kedi. Bir tanesinden iki ayaklı sivribaş, diğerlerini takasla aldım. Diğerinden de kıyamet aldım. Benim takas hesabımdan da hepsini açacağım. Bakın takas hesabımdakilerden ne çıkacak. Mekodino çıkmasını acayip çok istiyorum. Lütfen Mekodino çıksın. Şurada bir tane tavuk var. Yumurtluyor sanırım. Evet. Kesin yumurtluyor. Arkadaşlar bu arada ben huysuz ayıcımı asla bitmeye düşünemiyorum. Çünkü üçüncü seviye çok değerli diyorlar.
Şöyle yani her yerde şurada bir tane ayıcık şu, çok güzel olmuş. Şurada bir de tüm bitkiler de süt kabının içinde. Üstünde bir tane inek var. Süt. Arkadaşlar sanırım bir tane daha gizem var. Ben biraz siliyorken incelemiştim, girmiştim. Şöyle bu üçü bunu arıyor. Ben daha önce bu üçünü bulmuştum. Bana bu kadar elmas verilmedi. Verilmedi. Sorun değil. Ay. Bir anlık şok. Şurada bir şey var yokmuş. Şöyle yani arkadaşlar robot çok değişmiş. Robot acayip değişmiş. Gene tavşan gelmeseydi olmazdı. Gelmiş. Tabii ki de. Neden gelmesin ki? Biz tavşanı çok seviyoruz. Yani siz seviyor musunuz bilmiyorum ama. Bu bir pete benziyor ama hangi pet onu merak ediyorum. Bu inek. Bu ayı diye bir pet yoktu. Sultan papağan anladım şimdi. Bu sultan papağan. Tamam, şimdi ev yerine bakacağım aslında ama size bir şey göstermek istiyorum. Bunun için uçmam gerek. Şöyle. Tam da anında uçak geldi. Hiç, hiç yani video çekmediğim zaman gelmiyor. Tam video çektiğimde geliyor. Bakın burada da bir tane var. Ben bunu almıştım. Bu yüzden gene gelmedi. Şurada var. Uçan şöyle. Arkadaşlar ben bunu daha önce tamamlamıştım ama bak, şu parkuru tamamlamıştım. Bunu sanırım ilk tamamlayan ben oldum diyebilirim. Ama bir kez daha tamamlamaya deneyeceğim. Arkadaşlar bu arada görüyor musunuz ama şurada da bir tane pet bot var bakın. Ve köpek balığının üstünde de bir tane pet bot var. Hepsinden çok güzel pet botlar çıkıyor. Yani hiç değersiz bir pet bot çıkmadı. Onu garipsiyorum. Ben çok, çok fazla buldum. Ama birkaç tane daha bulmam gerek. Hepsi yedi tane var. Bitirdim. Ve bitti.
Bakın ne çıkacak. Bir elmas. Tamam. Hemen bakayım bir şey var mı? Telefonumuzda bir şey. Çıkartmalardan daha yeni kırk tane açmıştım. Neye de yeni geldi. Şurada şu iki tanesini açalım. Yeni güncelleme inceledik ama şunları da alalım. Balık. Bir tane kıyafet veriyor. Ne şaşırtıcı. Protein depo, deposu. Bu ne? Yeni bir eşyası. Bağımsız sanatçı. Gelecek. Profesyonel maceracı. Sağlık dostların arkadaşı. Ben bunları açmamış mıydım? Ece Kaybı. Sizce ben bunları bir yıl önce falan aldım. Hala çıkartmaları açmamış mıyım? Kuaförün kankası. Kuaför kim ki? Kuaför. Çok tatlı şeyler var burada. Büyük ve tatlı su. Saklambaç. Benime. Bu ne be? Sadık dostlar, sadık dostlar, sadık dostlar. Tik tik. Gıt gıt tak. Yani fotoğrafını beğendim. Acaba kiminkini beğendim? Süper tatlı. Fenomen sayılır mıyım? Tamam. Görüşürüz. Ben videom bu kadar da güncellemeyi inceledik. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.